Musibetten de ders alamıyoruz artık. Allahu Teala Hazretleri susuzluk veriyor, küresel ısınma diyoruz. Allahu Teala Hazretleri sel veriyor, küresel ısınma, buzullar eriyor, bilmem neler diyoruz. <clears throat> Allahu Teala Hazretleri çok yağmur veriyor, buharlaşma sistemiyle yağdı diyoruz. Allahu Teala Hazretleri deprem veriyor, faydan dolayı diyoruz. Allahu Teala Hazretleri ölüm veriyor, trafik kazasından dolayı diyoruz. Arkadaş, sen ne zaman Allah diyeceksin ya? Sen ne zaman Allah diyeceksin? Ne zaman, ne zaman? Cehennemde mi diyeceksin Allah? Cehennemlikler diyor ama fayda vermiyor. Bak Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Azimuşşan Hazretleri buyuruyor ki Estaizu billah. Evela yaravne ennehum yuftenune fî kulli âmin merreten ev merreteyn. Ey Habibim, o insanlar görmüyorlar mı? Onları ben senede bir veya iki kere imtihan ediyorum. Musibet gönderiyorum. Ölümle burun buruna getiriyorum ki tevbe etsinler. Bu dünyanın fani olduğunu anlasınlar. Ahirete yönelsinler. Allah'a yönelsinler. Ben musibetleri bunun için veriyorum. Ama onlar ثُمَّ لَا يَتُوبُونَ وَلَا هُمْ يَذَّكَّرُونَ. Ne tevbe ediyorlar ne vaazlanıyorlar. Vaazlanmıyoruz. Çünkü vaazlanmamızı sağlayacak bir hitabet yok. Bir konuşma yok. O kadar televizyon kanalı var ki bir tanesinin ağzından bu depremi yapan Allah'tır duydunuz mu? Duydunuz mu ya? Ve herhangi bir Müslümandan duyuyor musunuz bunu? Ya bundan daha büyük günah olabilir mi? Fay Allah mıdır aşağıya? Yağmurları yağdırdığını görüldüğümüz o bulutlar Allah mıdır aşağı? Değil. Bunlar sebeptir. Sadece bizim gözümüzü aldatmadır. Yaratan Allah'tır. Halik olan Allah'tır. Dünyanın nizamını sağlayan Allah'tır. <coughs> Allah'ım bizleri hakiki iman ehli olanlardan eylesin. Niye aminler zayıf? Kıymetli Müslümanlar niye? Gelin bir konuşalım. Niye zayıf ya? Olmasın, zayıf olmasın. Allah'ım bizleri güzel amin diyenlerden eylesin. Millet enkaz altında canla uğraşıyor. Biz burada amin diyemiyoruz.
Amin.
Böyle olmaz. Kusura bakmayın.
Allah'ım bizleri musibetlerden ders alanlardan eylesin. Amin. Ve imanımızı çok sağlam eylesin. Amin. İmanın altıncı şartı neydi kıymetli Müslümanlar? Neydi imanın altıncı şartı? Kaza ve kadere, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak. Bir deprem varsa kimdendir bu? Bunu böyle inanmak nedir? İmandır. Bir yağmursuzluk varsa kimdendir bu? Bunu böyle inanmak imandandır, Müslümanlık şartıdır. Bak siz söylüyorsunuz. O zaman nedir bu Müslümanların Allah'a garazı? Nedir bu insanların Allah'a düşmanlığı? Nedir? Allah bizleri imtihan ediyor çünkü adam olmuyoruz ya. Yola gelmiyoruz, tevbe etmiyoruz. Pişman olmuyoruz. Bir tane profesör demiyor ki namazsızlık depremleri tetikler. Bir tane demiyor. Bir tanesi demiyor. Zina depremi tetikler, bir sürü hadis-i şerif var. Resulullah bin dört yüz sene önce söyledi. Daha söyleyen yok. Bir tanesi söylemiyor. Kıyameti getiriyor bu günahlar, anlayalım. Depremle kurtaramayız biz. İstanbul Ankara'sı gel silir süpürür Allah. Anlayalım ya şunu, ne olur ya. İlla bizi Allah yok mu etsin? İlla bizi paramparça mı etsin Allah, bizi anlayacağız. Bu musibetler Allah'tandır. iki iki dört bu kadar. Başına küçücük bir taş bile düşse Allah'tandır. Evindeki ışığın sönse Allah'tandır. Ayakkabının bağı kopsa Allah'tandır. İstiğfar edeceksin. Bizim dinimiz bunu emrediyor. Tabii ki evini sağlam yap. Din sana demiyor ki üçkağıtçılık yap müteahhit. Tamam mı? Pahalıya satıp da ucuza mal et demiyor ki. Din sana adaletli ol diyor, doğru ol diyor. Evini çürük yaptıysan dersin ki ben burayı çürük yaptım, çürük yaptığım için fiyatı budur. Bunda bir beis yok. Ama çürük yap, üstünü güzel süsle, insanları kandır. Bu da bir zalimliktir. Din de bunu onaylamıyor.